Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle ilk bir güzel bir girişle bir şarkıyla oynayarak bir giriş yapacağız.
Dayıları merhaba, başlatalım Berat.
Neyse. Yeter.
Evet, Hi Guys Bro, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz arkadaşlar.
Atakan abi çaldı ya.
<laughs>
Atakan abi buradan da sana selam. En çok da Fatih abiyi seviyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz hiçbir şekilde tasarlamadan bir video çekeceğiz.
VS mi yapacağız?
Aynen Berat. Şimdi arkadaşlar mesela Berat kafasında bir şarkı kuracak, hemen 10 saniye vereceğiz. Söyleyecek, herhangi bir tür olabilir. Ben ona puan vereceğim. Sonra ben bir şarkı söyleyeceğim, o bana puan verecek ama bu...
Siz de yorumlara yazın kim daha iyi.
Aynen, yorumlara yazın, like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Görüntülenme sayısımıza göre like gerçekten çok az oluyor ve ben görüntülenmeden memnunum.
Sizi daha iyi görebilmek için.
2 haftalık bir YouTube kanalımız var ama 600 görüntülenme var.
Hadi ben hiç memnun değilim.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abone olup like atıp zil seslerini unutmayın arkadaşlar. Başlayalım Berat, başla.
Zil değil, bildirim. Hadi ilk sen başla. Sana 10 saniye veriyoruz. Başla. Daha 10 saniye bitti oğlum. Sen daha müziği buldun.
Tamam, başlıyorum.
Hadi. 1, 2, 3, başla.
Sen de mi beni vurdun sevgilim? Sen de mi beni kalbime yara açtın sevgilim? Sen de mi beni yarama vurdun? Sen de mi benim kalbimi acıttın? Sen de mi benim kafama sıktın arka sokaklarda? <laughs> Bitti.
Tamam.
Büyük ihtimal çok kötü oldu ama bilmiyorum. İzleyeceğim.
Şimdi ben başlıyorum. Biraz saniye ver.
Zaten sen ben söylerken düşündün yalancı.
Tamam.
<laughs> Devam et.
Bir gün sevseydin anlardım. Anlardım ben, anlardım. Sarılırdım, kucaklardım. Sevmedin beni, sevmeyeceksin. Bir gün sevseydin Din anlardım, sevmedin sen, anladım ben, sevmiyorsun, anladım ben. Bugün bu kadar, görüşürüz o kadar.
Ben mesela şu an mesela abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Olmaz değil mi?
Ben
Arkadaşlar bu arada biz intro yapıyoruz. Başlangıç için atıyorum abone olun, like atın, Miroyla Berat falan. Yorumlara hangi video hakkında çekebileceğimizi atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone ol, like at, bildirimleri aç, takip et. Beğenmeyi unutsan da Abone
Oğlum sen var. Bu konuda yeteneğin var bak.
Ol.
Arkadaşlar şimdi bir karaoke yapacağız. Nereden bileceksiniz diye. Bu konuda ben iyiyim.
Ben söyleyeceğim.
Karaoke için evet. Başlayalım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Işıklar kapanır falan. Arkadaşlar şimdi tabii ki <laughs> oha, hayır aç aç aç. Tabii ki şarkıyı odaklanmak için susmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yalnız onu bağlaman lazım. Hadi. Arkadaşlar elektrik kesintisi oldu.
<laughs> Şaka yapıyoruz ya.
<laughs> Arkadaşlar şarkıyı baştan alıyoruz. Biz de o sırada odaklanıyoruz. Arabesk şarkılarda yetenekli olduğumu düşünüyorum. Aslında iyi söyleyemem bilmiyorum. Ama kardeşim benden daha iyi söylüyor. Yani şu konuda da aslında geçen videoda mesela söylemiştik bir iki video önce. Kim daha yakışıklıysa yazın diye. Yani aslında benim kardeşim aslında yani ben kabul ediyorum. Bence benden daha yakışıklı.
Biz hepsini mi söyleyeceğiz?
Evet. Ya da birazını söyler. Arkadaşlar yarısını söylüyoruz. Sonra görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde, siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, ah. Çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? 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 Arkadaşlar böylece biz de şarkıyı aslında devam ettirebildik. Video kısa olsun istedik. Berat şeyi açalım, lambayı açalım Berat'cığım. Biz de masa lambamızı kapatalım arkadaşlar. Elektrik boşa gitmesin. Sonra babamız kızıyor. Diyor elektrik nereden çok geldi? Tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi inşallah sizi güldürebilmişizdir. Yani komik olmadık. Çünkü zaten 5 dakikasını şarkı verdik. Yani şarkıya verdik. Disco etmeye çalıştık. Şimdi de arkadaşlar Berat bir şey demek isteyen var mı? Ya da bir mesaj vermek istiyor musun? Kanalımız hakkında ne çekmeyi düşünüyorsun? Yorumlara yazsınlar mı mesela ne çekebileceğimizi?
Tamam arkadaşlar, hemen soruyorum. Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Takip et. Görüşürüz.
Ya bence çok kaba oldu.
Hadi hadi.
Ama bilmiyorum arkadaşlar.
Sen zaten konuşman kaba.
Benim. Var mısın? Tamam. Arkadaşlar bir videoda daha yapmıştık. Kim yakışıklı diye. Onda mesela
Abim Allah rızası için abim sesi <laughs> değil mi?
Ama oğlum ben şu an şimdi mesela ergenliğe girmişim. Sesim oturmamış. Ya git ya. Arkadaşlar şimdi biz de yani tabii ki bizim amacımız önceki videolarda da söylediğimiz gibi arkadaşlar sizi güldürmek aslında. Yani güldürmeye çalışıyoruz hep. Mesela bu hafta içinde 3 kere video atmaya çalıştık. Komik olmadığı için atmadı. Çünkü sizi güldürmek amacımız aslında. Atıyorum Survivor yaptık, olmadı. Yani aynen arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi videoyu izleyin, siz de sıkılmayın. Görüşürüz. Şimdi disco ile bir bitirelim.
Abone olun, like atın, bildirimleri unutmayın.
Like atın. Bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın.
Abone olun, like atın, bildirimleri aç, bildirimleri unutma.
Like at. Aç. Takip etmeyi unutma. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.